Dostlar selamünaleyküm. Bugün yirmi beş Mart iki bin yirmi iki. Şunu fark ettik dostlar. Malumunuz Ordu'dayız. Son bir aydır yoğun kar yağışı oldu. Havalar hep soğuk gitti. Arı da yavruyu terk etti haliyle. Kapalı yavrular söktükten sonra arı bir daha yavruya geçmedi. Kimi arılar hariç tabii ki. Ancak şu an baktığım arı gibi olanlar daha yeni yeni günlüğe geçmiş. Şöyle günlüğün durumunu göstereyim size dostlar. Net belli oluyordur umarım. Tek tük günlüğe geçmişiz. Bunlar Nisan ayında böleceğimiz arılar dostlar. Gördüğünüz gibi. Normalde şu çerçevesi de vardı ama bal yok. Onu alacağım. Yerine şurupluk koyacağım buraya. Şöyle bir sirkeleyip kapatalım. Ordu merkezdeyiz dostlar. Maşallah, subhanallah. Demin bu arıyı bakmıştık. Ancak iyi ki de bakmışım telefona. Gördüğünüz gibi. Maşallah, subhanallah. Tekrar göstereyim şöyle. Nisan ayının bölünecek arısı dostlar.
Önemli olan stok durumu. Stok durumu varsa yine hiçbir problem yok. Bu alttan havalandırmalı, plastik tabanlı bir kovan. Üstünde de naylon yok dostlar. Gördüğünüz gibi çuval vardı sadece. Bir ay karlı geçti ama ona, ona rağmen gayet iyi durumdayız. Gördüğünüz gibi dostlar komple günlüğü döşemiş. Gösterebildim herhalde. Ana arım burada dostlar. Maşallah, subhanallah. Kafkas karniyol melezi. Şöyle günlükleri patlatmış. Kapalı yavruya da dönmüş. Maşallah, subhanallah. Dostlar bir çerçeve bundan arısıyla aldım. Başka arıya verdim. Hafif sirkeledim. Göstereceğim birazdan. Sonra geçen yıldan süzülmüş çerçeveleri ballı şekilde hafif geri verdim. Ana arımız orada. Ana arıya dikkat ederek koyalım.
Dostlar şimdi verdiğim kovanı göstereceğim. Şimdi bunu da kapattık. Şimdi dostlar bakın. Burada bir tane kendi yapımım dört çerçevelik bir kovanım var. Şimdi hatta bir dakika. Şimdi dostlar bu kovanı kendim yaptım. Ee, bir çerçeve bundan aldım. Gördünüz az önce aldım. Yerine ballı, ballı dediğim süzülmüş ya, kıştan daha doğrusu yazdan süzülmüş bir çerçeve koydum bundan. Sonra buna dokunmadım. Demin videoya başlamadan önce şu aradan da bir çerçeve aldım. Bir çerçeve bundan, bir çerçeve bundan, iki çerçeveyi buraya koydum arılı, ana arı olmadan. Ancak bundan aldığımda, bu aradan memnun olduğum için bu aradan aldığımda günlük vardı. Sadece bundan aldığımda. Bundan aldığımda ballı arılı çerçeveydi. Başka bir çerçevesine de yavrulu, yavrunun üstünde çalışan ana arı olmadan bir çerçeveyi sirkeledim içine. Şimdi bak. Şöyle bir kovan oluşturduk. Gördüğünüz gibi dostlar. Bunu kendim yaptım ben. Şöyle göstereyim. Bu rengi kullanmamın özel bir sebebi var. Mavi tonlarına, açık tonlara arı daha yatkın olduğu için koyu tonlardan ziyade bu tonları tercih ediyor. Bu silikon bazlı dış cephe boyası dostlar. Gördüğünüz gibi şu kovandan aldığım çerçeve bu. Benim önceden koyduğum çerçeve bu. Bunu da şu diğer arıdan aldım. Buraya koydum. Bunlarda yavru yok. Şunda ve şunda günlük herhangi bir şey yok. Sadece şunda günlük var. Çünkü bundan memnunum. Şimdi aynı şekilde şu araya da bu çerçeve gibi bir çerçeve arı koyacağım. Deneyeceğiz dostlar. Göstereyim. Bunun bir tane kardeşini dünkü videoda gerçi göstermedim ama deneme yanılma gibi yapacağım. Çünkü hatırlarsanız şu arımız e, Şubat ayında ana çıkartmıştı. Daha sonra ana çıkarttıktan sonra çiftleşmişti. Gayet de iyi durumda şu an. Bu arıyı da dün aynı usulle yaptım dostlar. Göstereyim. Herhangi bir yere götürmedim. Bismillah. Gördüğünüz gibi şu şekilde.
İki çerçeve böldüm ama toplama iki çerçeve. Bir çerçeve bir arıdan aldım. Bir çerçeve bir arıdan aldım. Ortaya koydum günlüklülere. Ondan sonra kapalı yavrulu çok yok. Hem denemiş olacağız. Erkek mevcudu çok fazla. Bir nevi erken baharda bölme işlemi yapmış olduk. Şimdi aynı sistemi bunu da yapmış olduk dostlar. Gördüğünüz gibi. Bakalım süreci işleyeceğiz. Ne olacak? Bir nevi erken bahar arı bölme işlemi yapmış olduk. Bundan sonra havalar güzel gözüküyor. İnşallah Nisan'a sarkar ee, bu havalar. Ayın on altı günde çıkacağını varsayarsak muhtemelen e, Nisan'ın onun gibi çıkmış olur. Nisan'ın on beşine kadar çiftleştiği takdirde buna bir çerçeve takviye kapalı yavrulu diğer güçlü arılarda. Sonra seyredin bunun durumunu. Maşallah subhanallah dostlar. Aynı yerde bölme yapacağım. Boş yerlerden bir yere koyacağım bunu. Şimdi devam edelim. Buna bir çerçeve daha bakalım. Şimdi bundan bir çerçeve bakacağız dostlar. Her ne kadar genç arılar olsa da dostlar, gördüğünüz gibi parfüm, deodorant sıkacağız. İki fıs sıkacağım içine her ihtimale karşı. E ne demişler? Eşeğe sağlam kazığa bağlayacaksın. Biz de ona uyacağız. Ay maşallah, subhanallah. Ay maşallah. Gördüğünüz gibi dostlar. Şöyle koyalım. Bir kilo civarı balımız var burada. Biraz hareketliyiz. Uzun uğraşlar sonunda ana arıyı buldum dostlar. Şurada. Ana arıyı buldum dostlar. Şurada. Parmağımın ucunda görüyorsunuz maşallah. Şimdi işimiz bir tık daha kolaylaştı.
Dostlar, ana arıyı bulduk. Bilmiyorum videoda gösterebildim mi? Telefon videosu duraklatılmış. Şu çerçeveyi alıp buna koyacağım bölmemize. Önce şunun ağzını bir kapatayım. Şimdi kadrajı videonun konusuna çevirelim. Çerçevemizi koyuyoruz dostlar. Kokumu sıkıyorum. Yemimi de koyup neyse. Yemi yedikten sonra iki kat yaparız çuvalını. Geri de götürüyorum dostlar. Şimdi dostlar arımızın ağzını açalım.